Herkese hayırlı günler, hayırlı cumalar. Bugün cuma. Bugün gün erken başladım. Şimdi bir aktiviteye gidiyorum. Ve o aktiviteden paylaşımlar yapacağım size inşallah. Evet, şöyle arabayı kullanmadan önce bir giriş yapmak istedim. Aktivitede görüşürüz. Şöyle size binayı göstereyim. Geldim ben. Şuradan giriş yapacağım. Aktivite yapılacak olan bina burası. Hangi aktiviteye de katılacağımı söyleyeceğim size. Şimdi giriş yaptım. Şuradan da giriş yapacağım. Şöyle geçiyorum. Bir yandan da araba kullanıyorum. Evet. Şöyle yana dönüyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada böyle eski binaları çok güzel faaliyetler için kullanıyorlar. Aktiviteler için kullanıyorlar. Bu da öyle binalardan bir tanesi. Ve bu binayı genellikle, yani tamamen demeyelim de, çünkü ben sormuştum, öyle söylemişti. Faaliyetler, aktiviteler için kullanıyorlar. Ve bugün ben dikiş aktivitesine katıldım. Dikiş dikmeyi biliyor muyum? Makinede hayır. Ama bir şeyler öğreneceğim inşallah. O yüzden geldim. Şu arabayı park edeyim. Ve daha sonra size içeriği de göstereyim. Evet. Benim dikiş makinem de böyle çantasıyla birlikte. İşte buraya e, ipleri falan konuluyor, malzemeleri. Yani böyle bir şey olması benim için çok güzel oldu. Hani kucağımda falan taşımak zorunda kalmıyorum. Şöyle. Şimdi gidiyoruz. Bavul gibi yani böyle. Böyle güzel oldu. Şimdi içeriye doğru gidelim. Ve bugün dikiş aktivitesine katılacağım. Neler olacak sizinle paylaşacağım inşallah. Şöyle size içeride diğer yapılan aktiviteleri de göstereyim. Paletlerden yapmışlar. Çok cici olmuş. İşte burada duyurular var. Yani sıradaki aktiviteler, atölyeleri böyle şey yapıyorlar, paylaşıyorlar. Mesela bakın burada Fransızca işte konuşma masaları, Fransızca kursu falan varmış. Onu paylaşmışlar ve üzerinde gratuit diyor. Yani hepsi şey ücretsiz. Ücretsiz çok fazla hizmetleri var. Burada da diğer işte broşürler falan var. Ve daha sonra buradan giriş yapıyorum.
Şöyle daha önce yapılmış olan aktiviteler var veya hala yapıyorlar. Buraya yapıştırmışlar. Çocuklarla birlikte kartonlar. Mesela iki hafta burası yoktur. Şu an, şu an çünkü tatile giriyor. Ve iki hafta burası yok ama bu iki haftada büyükler gitmeyecek. Küçüklere e, neyse merci. <laughs> Ve iki hafta boyunca da çocuklara o dikiş aktivitesi yapacaklarmış. Daha sonra tekrar büyüklerle devam edilecek. Yani çok güzel böyle faaliyetleri var. Bakın şöyle bir şey yapmışlar çocuklarla birlikte. Kola şişesinin kapağını, gazoz şişesinin kapağını değerlendirmişler. Böyle size burayı da göstereyim. Daha sonra kendi sınıfıma geçeceğim inşallah. Bu da güzel. Çocuklarla yapılan tüm aktiviteleri buralara yapıştırmışlar. Ee, sonra burada şöyle bir şey var. Bunu da şeylerle yapmışlar. Tuvalet kağıtlarıyla yapmışlar. Bakın. Güzel olmuş. Bunu büyüklerle yapmışlar. Çok güzel. Hadi sınıfıma geçelim artık. Evet. Burada da bir tane bayan e, e, akrabalarındaki bir çocuğa şöyle bir hediye yapmış. Çok güzel bir fikir. Benim çok hoşuma gitti. Önce böyle fotoğrafları çıkarmış. Böyle aile fotoğrafları, işte anneanne, dede, yakın, yakın hani aileden yakın olan kişilerin böyle fotoğraflarını çıkarmış. Çıkardıktan sonra üzerinden e, makinayla da geçti sonradan. Ve burada çocuğun ismi yazılı. Sonra burada da aile, işte efratların ismi yazılı. Annesinin, dedesinin, babasının. Sonra bunu yere sarıyorlarmış ve çocuk bunun üzerinde oynuyormuş. Hoşuna gidiyormuş. Böyle bir fikir sizinle paylaşmak istedim. Hoşuma gitti. Evet, çocuk oyun oynarken böyle resimlerle işte annesini, babasını, dedesini neyse bulmaya çalışıyor ve çok hoşuna gidiyor diyor. Böyle bir şey yapmışlar. Çok da güzel olmuş bence.
C'est ici.
Un,
Un, deux, et
deux, trois, quatre, on remonte.
trois, quatre, cinq, sept.
Et cinq, on est là, et hop, ça va? Et puis tu descends. Et puis ici,
C'est ça.
là, il y a... Hop. Et puis après dans l'aiguille.
D'accord.
Voilà. Tu vois ici, tu tournes comme ça.
C'est ici.
Ouais, là, tu tournes, là, ici, et regarde le fil.
Oui. Uh-huh.
Hop.
Ha. Ah, d'accord.
Voilà, je vais chercher le fil qui est en bas.
D'accord.
Ça va?
Bu benim. Bu benim yastığım. Şimdi buna örtü dikeceğiz. Ve hoca bana yardım ediyor. Bu da kumaşım.
Je vais tracer pour qu'elle puisse voir, parce que...
Şimdi böyle yaptık. Hazırladık kumaşlarımızı. Şimdi yanları yapacağız bu şekilde. Şöyle bütün kumaşlarımızı hazırladık. Kenarları, köşeleri hepsi hazır. Bu arada bu benim ilk tecrübem, onu söyleyeyim. Ve bayan gerçekten çok sabırlı, güzel öğretiyor. Bu şekilde başladık. Şimdi sırada hangi işlem var?
Alors, ça, mettre les épingles,
Evet, iğneledik böyle. Mettre les épingles.
mettre les épingles et enlever les épingles.
Enlever les épingles. Dikişin dili de farklıymış. D'accord. Enlever les épingles.
Ouais.
Evet, şimdi iğneleri çıkarıyoruz. Şimdi kenarları böyle yaptık dikmek için. Bu şekilde. Oui, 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 d'accord. Bu da benim makinem. Alıp hiç kullanmadım. Daha doğrusu eşim hediye almıştı bana. Şimdi başlayacağız inşallah. Mesela burada iğneleri yanlış yapmışım. Böyle değil de diklemesine böyle yapacaksın dedi.
Ça va?
Ok, merci.
Donc ici, hop, on va démarrer. Tu vois, ça doit être là au bord.
Ah, d'accord.
Ça va? Donc, tu démarres. Pourquoi est-ce qu'elle ne... Oh là, t'as mis quoi comme point là? Ah oui, t'as pas mis... T'avais fait un...
Super.
T'as mis un point fantaisie.
D'accord.
Düzeltiyor benim yaptıklarımı.
Dans ce sens-là.
D'accord. C'est ça.
Ça va? Et tu démarres.
Aha. D'accord.
Ici, regarde bien ce que les fils... Pour ne pas qu'ils se désenfilent comme tu as eu tantôt ou quoi.
Ve
Ouais, ça va? Donc, tu fais les quatre morceaux comme ça.
D'accord. D'accord.
Ok?
Merci. D'accord. Şimdi, şimdi ben deneyeceğim. Dayımın öğrettiği kadarıyla. Ay bir saniye. Evet.
Ça aurait été dommage de les... Et je mets tout dans mes papiers, c'est ça. Ah oui, comme ça, tu n'as pas à coudre de poche. C'est un truc en plus. Oui, bah oui.
Şimdi ütü yapacağız. Ben de ilk defa öğreniyorum hepsini.
On va repasser les coutures. Voilà.
Öğretmenim ütülüyor. Dikiş yaptığımız yerleri.
Moi, je repasse. Ah, il y a encore des épingles.
Bir, je, <laughs> je peux prendre.
<laughs> Voilà, comme ça, on repasse un peu les coutures. Voilà.
Şimdi tekrar iğnelemeye başladık. Ee, şu şekilde kumaşın burasına iğneledik diktiğimiz malzemeyi. Şimdi bu iğnelediğimiz yerleri dikeceğiz. Sonra diğerine devam edeceğiz. Ve bu dikimi ben yapacağım. Korkuyorum ama sen yapacaksın dedi.
Tu dois vraiment démarrer ici.
Hemen şurayı açtık. Öyle devam ettik.
Voilà.
Tamam. Galiba bir yerlerde bir şey yaptım.
Attends, parce que là, c'est déjà pas bon.
Hoca elini aldı ve söküyor.
Là, il y a déjà un pli.
Ça va tenir toute la journée. La bonne texture.
Quand c'est de la matière comme ça, pas mon chien. Ah oui, mon chien. C'est terrible. La, ma couette, moi, ça fait qu'une journée que je l'ai lavée, elle est déjà pleine de poils de chat.
Ah, c'est des enfilés, tu vois.
Et alors, en plus, comme elle aime bien jouer sur la couette, tu vois, elle se couche dessus et alors elle avance, mais en rampant. Elle laisse toute sa
İpi de çıkarmışım. Allah beni ne yapmaya.
Je les lave, j'ai plein de poils de chat partout. Je rasais chaque fois le rouleau. Ça se met. Oui, mais même quand on les lave, il y a toujours des poils, même quand je, les, je, je mets mon linge séché, j'ai des poils dessus. Mais c'est énervant. Parce qu'on va pour les enlever et les
Tu vois ici, tu dois vraiment suivre le bord, quoi. Tu ne dois pas être là, quoi. Hein.
Les chats, alors on les a. Ben oui. Je les aime bien. Moi, je les manger, alors je les faire cuire à la casserole quand même. Pauvre petit mon père. C'est vrai que ça goûte la fin, mais. Oui, ben là, mon grand-père, oui, il en a mangé pendant la guerre. Ben, il n'avait pas le choix.
Il mangeait quoi, ton grand-père?
Euh, pendant la guerre, mon grand-père, je dis quel coussin il m'a dit, c'est pour du lardeur.
Ben oui.
Oui, sur le moment même, je suis un peu choquée, je dis non, tu toucheras pas mon chat. On n'aura peut-être pas le choix. Je suis peut-être obligée de manger mon chat. Je suis végétarienne.
Mmh, ça va pas, ça.
Non, c'est pas vrai, mais bon, je ne veux pas manger mon chat.
Ha. Sonlar sağlam olsun diye şuna basıyoruz ya, o beni biraz zorluyor şu an. Buradan da ipi kesiyoruz, öğrendim. Her diktiğimiz yeri ütülüyoruz. Hemen dikeceğimiz köşeyi iğneledim. Şöyle buralardan. Köşeyi de şimdi dikeceğiz. Az önce burayı yapmıştık. Baş köşeler. Daha sonra yanları yapacağız. Öyle. Evet, hayırlı olsun. İlk iğnemi de kırdım. Ya şu kısım var ya, bu kısım böyle beni şey yapıyor yani, bu kısmı yaparken oldu. Şimdi onu da öğrenmiş olurum takılmasın. Aa, c'est facile.
Voilà.
Aa.
Ok. Et alors, quand tu vas remettre une aiguille, tu en as une.
D'accord. Geçen hafta iğnemi kırmıştım. Şimdi değiştiriyoruz. Non, normalement j'ai beaucoup. Ha, ici.
Il y a des patrons.
Peut-être standard.
Ok. Ouais, standard. Ouais. Ah non, ça c'est pour jeans.
C'est jeune. C'est standard ici.
Ouais, voilà.
Éventuellement,
C'est le plus souvent utilisé, hein. Tu peux. Euh,
Euh, je... Euh, nonante.
Ouais, ça va?
D'accord, nonante.
Il faut que j'arrive à la sortir, hein, parce que.
Aujourd'hui, après une heure, je vais aller. Juste aujourd'hui, une heure.
D'accord. T'as pas le temps, ouais, ça va, ok. Et alors, quand tu mets, tu vois, ici, il y a le talon, attends, euh, talon plat.
D'accord.
Tu vois, là, c'est plat, et là, c'est rond.
Evet. D'accord. Hı hı.
Ouais. Donc, le plat, il va derrière.
Ah, d'accord.
Ça, ça va derrière.
Oui, j'ai compris.
Tu la mets et tu, tu pousses.
Hmm.
Une fois qu'elle est calée, hop, tu resserres.
Après, c'est ça.
Voilà.
C'est mon problème.
Ouais.
J'ai utilisé ça ici.
Ouais.
Après, şimdi ilerliyoruz. Bu şekilde dikim yaptık. Önce sonra şuraları diktim. Şuraları ben diktim. Bura ve burası. Şimdi bu üst kısım kaldı. Üst kısma geçeyim. Şimdi bir tarafı kaldı. Şöyle göstereyim. Bakın. Bunun bu tarafını şimdi dikeceğim. Şöyle yastığıma kılıf diktik. Ve e, öğretmen de söyledi, bu ilk olmasına rağmen çok çok iyi dedi. Sadece şu baş köşelerde bayağı bir yardım almıştım ama sonrasında hepsini kendim diktim ve çok güzel oldu. Bakar mısınız? Çok hoş oldu. Ee, ve şimdi şu kısmını ya evde elde dikeceğim ya da e, öğretmen dedi ki bir dahaki hafta gelirken fermuar getir dedi. E, ve bir dahaki hafta fermuarı bana öğretecek. Yani bu kısmı fermuarla da yaparsak daha güzel olur dedi. Öyle de yapabilirim. Ama çok beğendim. Çok güzel oldu. Gerçekten çok hoş oldu. Dikiş atölyem bitti ve şimdi çıkıyorum. Çok güzel geçti. Öğretmenim böyle sert görünümlü ama çok yumuşak biri, çok tatlı biri. Yani çok sevdim. Sınıf ortamı da çok güzel. Maşallah, berekallah. Evet sevgili takipçilerim. Günü daha yeni başlıyor. Burada öğlen. Daha yapacak çok iş var. Fakat videomu burada sonlandırıyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. Dikiş videomu burada sonlandırıyorum. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma destekleriniz çok değerli. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.